Merhabalar, Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kışlık hazırlıklardan nefis bir patlıcanlı sos tarifim var. Öncelikle şöyle bahçede son kalan domateslerimi topluyorum. Görüyorsunuz domatesler tamamen kurumuş ve içinde kalan son domateslerimi topluyorum. Biberlerimi daha önce toplamıştım, tertemiz yıkadım ve şöyle kök kısımlarını ayıklıyorum. Dilediğiniz biber çeşidini kullanabilirsiniz arkadaşlar bu tarifte. E, kıl biber kullanabilirsiniz veya diğer köy biberi çeşitlerinden de kullanabilirsiniz. Bizimkiler acı sevdiği için ben şöyle acı Arnavut biberlerini topladım, köklerini ayıkladım ve tavamın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı aldım. Biberlerini üzerine ilave ettim. Hafif rengi dönünceye kadar kızarttım arkadaşlar. Bu esnada patlıcanlarımı da topladım, tertemiz yıkadım, e, sapını kestim ve pijama şeklinde soydum. Parmak şeklinde uzun uzun olacak şekilde doğradım, hazırladım. Üzerine birazcık tuz, birazcık da sıvı yağ gezdirdim. İyice her tarafına o yağın bulaşmasını sağladım. Daha sonra fırına gönderdim. Fırında kızarma işlemini yaptım. Yani biberlerini bu şekilde kızarttım ama patlıcanlarını fırına verip kızarttım. Çünkü patlıcan kızardığı zaman çok fazla yağ çekiyor. Çok yağlı olmasını istemediğim için o şekilde yaptım. O fırında kızarıyor. Ben hemen diğer domatesini hazırlamaya geçiyorum. Domateslerimi de tertemiz yıkadım. Böyle iri iri doğradım. Daha sonra robotumun içerisine alıyorum. Şöyle iyice robottan geçiriyorum arkadaşlar. Kabuğunu soymanıza gerek yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şöyle geçirdim. Daha sonra tenceremin içerisine alıyorum. Tenceremi ocağın üzerine bıraktım. İyice fokurdayıncaya kadar domateslerimi pişirdim arkadaşlar. Fokurdadıktan sonra bir beş dakika daha pişirmeniz gerekiyor. Sosum fokurdadı, hazır. Üzerine kaya tuzumu ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kaya tuzunu ekliyorum. Gördüğünüz gibi biberlerim kızarmış, patlıcanlarımı fırınladım ve sarımsaklarımı da iri iri olacak şekilde doğradım. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı toz şekerimi ilave ediyorum ve doğradığım sarımsaklarımı ilave ediyorum. Toz şekerini domatesin asitini birazcık alsın diye bıraktım ve kızarttığım acı Arnavut biberlerimi ilave ediyorum. Yine dediğim gibi arkadaşlar, eğer dilerseniz patlıcanı yağda da kızartabilirsiniz ama o şekilde çok ağır oluyor ve çok dağılabiliyor. Böyle fırına verip bakın şimdi göreceksiniz. Bu boyutta doğrayıp fırına verdiğiniz zaman mükemmel bir lezzet oluyor. Yine patlıcanlarımı da bu sosumun üzerine ilave ediyorum. Ben malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım. Oradan bakıp tarifimi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar.
Bu şekilde ekledikten sonra şöyle bir iki karıştırıyorum. Daha sonra tekrar ocağımın üzerine alıyorum arkadaşlar. Bu içerisindeki malzemelerle birlikte bir fokurdamasını sağlıyorum. Çok fazla pişirmenize kesinlikle gerek yok. İyice kaynasın ki kavanozların içerisine aldığım zaman kapakları vakumlanabilsin. Şöyle görüyorsunuz, tekrar bir daha fokurdattım. Fokurdamaya devam ediyor hala. Sosumuz sıcakken tertemiz yıkadığım kavanozlarımın içerisine alıyorum. Kapaklarımı ve şişelerimi sıcak kaynar suyla iyice yıkadım, steril ettim. Daha sonra içerisine sosumu dolduruyorum arkadaşlar. Sosumuzu arkadaşlar dilediğiniz zaman çıkarıp ekmek banmalık nefis bir yemek. Eğer dilerseniz içerisine et ilave edip servis edebilirsiniz. Tam bir ana yemek olarak. Dilerseniz de böyle meze gibi yemeklerin yanına servis edebilirsiniz. Kahvaltılarınıza sunabilirsiniz. Yeter ki yapın, elinizin altında hemen pratik hazır patlıcan sosumuz olacaktır. Bütün hepsini bu şekilde kavanozlara dolduruyorum. Daha sonra kapaklarının üzerine kapatıyorum. Şöyle çok sıcak olduğu için bir havluyla tutup bu şekilde iyice kapatıyorum. İki geri bir ileri yapıp iyice sıkıyorum arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp kapaklarını iyice sıktıktan sonra kavanozlarımı ters çeviriyorum. Bir gece o şekilde dinlendiriyorum. Ertesi gün kontrol ediyorum. Sağına soluna eğer herhangi bir sızma yoksa ve kapaklar içe doğru çökmüşse vakumlanma işlemi tamamlanmış demektir. Ama eğer vakumlanmamışsa onu hemen açıp tüketebilirsiniz. Şöyle sizler için bir kavanozumu da açtım. Bakın rengi, görüntüsüyle muhteşem bir patlıcan sos hazırladık. Patlıcanlı sosumuz hazır. Deneyenlere kolay gelsin. Afiyet, şifa, bal olsun. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Yeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.